Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa on iki ve on üçteki etkinlikleri birlikte yapacağız. Evet, konumuz hangi grupta hangi rolüm var? Şöyle baktığımız arkadaşlar, geçen yıl sosyal bilgiler dersinde rol kavramını öğrenmiştiniz. Katıldığınız gruplarda aldığınız roller nelerdir? Örnek veriniz demiş. Arkadaşlar okulda e, kulüplere katılıyoruz değil mi? Mesela e, hangi kulübe katılıyoruz? Kızılay Kulübü'ne katılıyoruz diyelim. Kızılay Kulübü nedir arkadaşlar? Kızılay Kulübü bizim grubumuzdur. Biz burada neyizdir? Kızılay Kulübü'nde üye olarak görev yapmışızdır. Bu şekilde katıldığınız gruplardaki rollerinizi yaşa, e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Günlük yaşamımızı düşünelim. Bir gün içerisinde pek çok rol üstleniyoruz. Birlikte güne, e, güne başladığımız ailemizde çocuk ve kardeş, servis aracında yolcu, okulda öğrenci, tiyatro kulübünde oyuncu, markette müşteri rolünde olabiliriz. Bu roller gün içinde daha fazla da olabilir. Sahip olduğumuz roller toplumda bulunduğumuz yere bağlı olarak elde ettiğimiz sosyal rol olarak tanımlanır. Sosyal rol kişinin katıldığı çeşitli gruplarda elde edilir. Örneğin basketbol takımına katılarak oyuncu olmak yeni bir gruba girerek elde ettiğimiz bir sosyal roldür arkadaşlar. Etkinliğimize baktığımızda aşağıdaki fotoğraflarda Ayşegül'ün hayatında kesitler yer almaktadır. Ayşegül'ün zaman içinde sahip olduğu roller nelerdir? Görsellerin altındaki boşluklara yazınız demiş arkadaşlar. Ayşegül'ün e, hayatında değil mi? Bu kesitlerde mesela ne olmuş? Burada ailesi var. Aile üyesinde nedir arkadaşlar? Ailede Ayşegül çocuktur. Okula gelmiş, ders yapıyor, sıraya oturuyor. Okulda nedir? Öğrencidir. Bakın resim yapıyor. Resimle ilgileniyor. E, ressam rolündedir. Okulda öğretmen rolündedir. Bebeği olmuş, o zaman anne rolündedir. Ayşegül'ün hayatındaki kesitlerden bu şekilde ne yapabiliriz? E, rollerini belirleyebiliriz. Sahip olduğumuz rollerden bir kısmı kalıcıyken bir kısmı zaman içinde değişir ve çeşitlenir. Bazı rollerimiz de sona erer. Bazı sosyal roller doğuştan kazandığımız ve kalıcı olan rollerdir. Bakın bazıları doğuştan kazanılıyor ve kalıcı olan rollerdir. Örneğin anne, babamızın çocuğu olmak kalıcı bir rol iken öğrencilik zamanla sona eren bir roldür. Bazı sosyal roller ise sonradan elde edilir. Bir müzik grubunun gitar çalmak gibi, bu da sonradan kazanılan bir roldür. Toplum içinde sahip olduğumuz roller bize çeşitli haklar kazandırdığı gibi bazı sorumluluklar da yüklemektedir. İçinde yaşadığımız toplum bizden sahip olduğumuz rollere uygun davranışlar sergilememizi bekler. Örneğin aile içinde küçük kardeşimiz varsa onlarla oyun oynamamız, onlara olumlu örnek olacak şekilde davranmamız beklenir. Öğrenci rolüne uygun olarak okulda düzenli devam etmek, derslerimize çalışmak gibi davranışları yerine getirmemiz istenir.
Bu nedenle sahip olduğumuz sosyal roller bize yeni sorumluluklar yükler. Büyüdükçe yeni gruplara girer ve yeni roller üstleniriz. Okul hayatımızın sona ermesiyle öğrenci rolümüz sona erer, iş hayatında yeni rollere sahip oluruz. Evlenip çocuk sahibi olmamız da anne ya da babalık gibi yeni sosyal roller üstlenmemize sağlar diyoruz arkadaşlar. Baktığımızda sayfa on üçteki etkinlikte aşağıdaki tabloya sosyal rollerinizi yazınız demiş arkadaşlar. Burada kendi sosyal rollerimizi yazalım. Yazdığınız rollerin türüyle ilgili sütunu işaretleyiniz demiş. Evet, sosyal rol. Okuldayız biz. Okulda neyizdir arkadaşlar? Öğrenciyizdir değil mi? Bu nedir? Bizim sonradan elde ettiğimiz bir roldür. Evde kardeş olmak bizim doğuştan kazandığımız bir roldür. Futbol maçında kaleci olmak arkadaşlar sonradan elde ettiğimiz bir roldür. Sinemada izleyici sonradan elde edilen bir roldür. Sınıfta arkadaş sonradan elde edilen bir roldür. Kızılay Kulübü'ne üye olmak yine so-, e, sonradan elde ettiğimiz bir roldür. Markette müşteri olmak yine sonradan elde ettiğimiz bir roldür. Yani bizim hayatımızda bu roller her zaman olacak. Bu rollerden, e, farklı farklısını zaman içerisinde elde edeceğiz. Sosyal roller sürekli bir değişimin yaşandığı günümüz toplumlarında kültürel, sosyal ve ekonomik yapıdaki gelişmelere bağlı olarak değişmektedir. Aile içinde bireylere düşen roller değişmektedir. Bir başka deyişle kadına anne ve eş olarak, erkeğe baba ve eş olarak düşen rollerde önemli değişiklikler olmaktadır. Özellikle kadınların eğitim düzeylerinin yükselmesi sosyal hayatta ve iş hayatında etkinlikleri artmıştır. Bunun sonucunda kadınlar annelik rolü ile beraber iş hayatında mesleklerini yaparken babalar ev yaşamında daha fazla sorumluluk almaya başlamışlardır. Geçmişte belirli meslek dallarının kadın ve erkeklere özelleştirirken günümüzde kadınların şoförlük, erkeklerin hemşirelik gibi rolleri üstlendiğini görmekteyiz diyor arkadaşlar. Rollerde de e, çağa uygun olarak değişimler meydana gelmektedir. Yine bir etkinlik zamanımız var arkadaşlar. Mehtap Hanım'ın kendini tanıttığı metni okuyunuz demiş. Bakalım. Adım Mehtap Demir. Annem ve babamın üç çocuğundan sonuncusu olarak bin dokuz yüz yetmiş yılında dünyaya geldim. Öğrencilik hayatımda, bakın öğrencilik hayatı varmış. Ankara'da geçti. Ortaokul yıllarımda okulun satranç kulübünde görev aldım. Resim yapmayı da lise yıllarında başladım. Resim yapıyor, resim yapana ressam diyoruz değil mi? Kendimi bu alanda geliştirmek için de kursa giderek ders aldım. Üniversiteden mezun olduktan sonra İngilizce öğretmeni olarak çalışmaya başladım. Eşim Erkan da öğretmen. Üç çocuk annesiyim. Bakın anneymiş aynı zamanda değil mi? Boş vakitlerimde sosyal ve sportif faaliyetlerle uğraşıyorum. Yardım faaliyetleri yaparım. Bir sivil toplum kuruluşunda üyeymiş. Satranç antrenörü olarak da çocuklara satranç öğretiyorum diyor. Voleybol oynadığım takımda da kaptanlığını yapmaktadır. Evet, burada doğuştan kazandığı roller neydi arkadaşlar? Evde çocuk, evde anne rollerinde, okulda İngilizce öğretmeni, satranç kulübünde üye, voleybol takımında E, oyuncu demişiz arkadaşlar. Voleybol takımında oyuncu aynı zamanda nedir? Voleybol takımının kaptanıdır. Kaptan da yazabiliriz buraya. Sivil toplum kuruluşunda neymiş arkadaşlar? Baktığımızda e, orada da üye olduğunu görüyoruz. Mehmet, Mehtap Hanım'ın sosyal rollerinde zaman içinde nasıl bir değişim olmuştur? Neden diyor arkadaşlar. Mehtap Hanım büyüdükçe sosyal rolleri de değişmiştir değil mi? Büyüdükçe önce çocuktu. Büyüdü, öğrenci oldu. Büyüdü, üniversitede öğrenci oldu. Sonrasında anne oldu, e, evlendi, eş oldu, anne oldu. Rolleri sürekli değişim içerisinde. Önceleri öğrenciyken zamanla öğretmen olmuş, evde çocukken daha sonra aile kurarak anne olmuştur. Aktif bir insan olduğu için de sivil toplum kuruluşlarında üyelikleri olmuştur. Sporla ilgilendiği için aynı zamanda sporcu olmuştur. Satranç oynadığı için ayrıca satranç antrenörlüğü de yapmış değil mi? Satranç öğretmiş çocuklara. Bu antrenörlüğü de yapmıştır. O zaman e, rolleri de zaman içerisinde değişiklikler göstermiştir. E, arkadaşlar buradaki etkinlikleri sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. E, altıncı sınıf sosyal bilgiler ilk konumuz arkadaşlar. Hangi grupta hangi rolüm var? Hem kısa bir konu tekrarı yapmış olduk kitabımızdan hem de etkinliklerimizi şöyle birlikte cevaplamış olduk. E, Türkçe dersiyle, matematik dersiyle ilgili, sosyal bilgiler dersiyle ilgili konu anlatımlarını kanalımıza eklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolardan anında haberiniz olması için yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.